Balıkların toplu imha edilmelerine sebep olan ağları şu anda bottan bota aktarıyoruz.
Gölete onlarca sahipsiz av sepeti atıldı. Kaçak ağlara takılan binlerce balık telef oldu. Ahmet Fikret Tamsezer ve arkadaşı Kadir Kıylıoğlu, Kastamonu'nun Daday ilçesindeki yumurtacı göletine balık tutmak için gitti. Oltalarına ise balık yerine ağ takıldı. Göletin dibinde çok sayıda ağ olduğu fark edildi. Durumu Kastamonu Tarım ve Orman İl Müdürlüğü ile jandarmaya haber verdiler. Ekipler temizledikleri göletten 150 adet av sepeti çıkardı.
Bir sepetin boyu 2-2,5 metre. Öyle hesap edelim. 2 metreden fazla yani. Hepsi ayrı ayrı bir kerevit ağları bunlar. Ağların etrafına çelikten tellerle yuvarlak şekilde donatılmış. Birbirine bağlı olan ağlar içinde yüzlerce ölü balık ve üremekte olan küçük balıklar oralara giriyor. Oradan çıkamıyorlar, ölüyorlar zaten.
Kastamonu Tarım ve Orman İl Müdürlüğü kaçak avcılıkla mücadele için destek istedi. Kentteki baraj ve göletlere 1 milyon sazan yavrusu bırakıldığı ifade edildi. Balıkların üremesi için en az 2 yıl süre gerektiği belirtildi. Bilinçli şekilde avcılık yapılmasının önemli olduğu vurgulandı.